Söze şöyle başladım. Dedim ki efendim bu sene sizi hacca götürsek. Hiç düşünmeden hac bana farz değil dedi. Olsun efendim nafile olsun dedim. Farzlar varken nafile yapılmaz dedi. Efendim farz derken dedim İslam ümmetini birleştirmek dedi. İttihad-ı İslam kurmak dedi. Onu yapalım ondan sonra gidelim. Ben biraz daha ısrarcı oldum. Bu sefer dedi ki bizim topraklara pasaportla gitmeyi düşünmem dedi. Ya ahirette de mazeret olarak bunu ifade ederim dedi. Bizi bir Arafat manifestosu yazmaktan niçin mahrum bırakıyorsunuz dedim ben de. Bence bana verdiği cevap zaten bir Arafat manifestosu. Bir cümle. Hoca Arafat'ta vakfeye gidilir dedi. Yani Arafat'ta manifesto yazılmaya gidilmez. Arafat'ta vakfeye gidilir dedi. Bence manifesto bu cümleydi. Rabbim rahmet eylesin, makamını cennet eylesin.